Evet değerli kardeşlerim, bilgilendirmeler devam ediyor. Konumuz yine Mayıs celbi ile alakalı son gelişmeler olacak. Arkadaşlar şu an için Mayıs celbi ile alakalı saatler kaldığını biliyoruz hepimiz. Dün de bir video paylaşmıştım. Bu videoyu izlediyseniz tabii ki de artık son gelişmelerde dün paylaştığım videoda paylaşmıştım. Bu videoyu çok uzatmadan hemen Sadet'e geleceğim. Sadet'e gelmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya da like atmayı unutmayın ki e, bu video bekleyen bütün kardeşlerimize ulaşsın arkadaşlar. E, bana da destek olmak istiyorsanız e, kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır arkadaşlar bilgilerin devamı için. Şu an için sisteme baktığınızda daha saat on üç kırk dokuz, on üç elli diyebiliriz. yirmi bir sıfır dört iki bin bir, iki bin yirmi bir yazısı değişmedi. Arkadaşlar yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi bir yazısı ne demektir? Bu yazı geçtiğimiz celplere baktığımız zaman son birkaç gün kala artık grup grup belli oluyordu. Yani birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup şeklinde artık herkes biliyordu. Tamam diyordu, ben ikinci gruba düştüm, artık birinci gruba düşme şansım yok. Çünkü tarihi ikinci gruba göre veriyordu T S K. Bu celp döneminde, Mayıs celbinde öyle bir uygulamaya gidilmedi. Pandeminin e, fazla olmasından, her gün rekor sayıda e, ölüm sayısı, rekor sayıda test pozitif çıkan sayılarına baktığımız zaman bu böyle olmadı Mayıs celbi. Çünkü belirsiz bir celpti ve dün de bahsetmiştim. Allah'a şükür bir erteleme konusu gelmedi arkadaşlar. Bu erteleme konusu sizin için tamamen bir dezavantaj. Askerle, askere gitmek için işini gücünü bırakanlar var aranızda, biliyorum. Ee, sabit bir işe girebilmek için askerliği aradan çıkarmak isteyenler var. Tabii ki de biliyorum. Ben de o yollardan geçtim. O yüzden şu an için sadece herkeste yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi bir yazısı var. Bir anda bugün akşam saatlerinde olması bekleniyor. on altı otuzdan, on sekiz otuzdan sonra arkadaşlar e, güncellenmesi bekleniyor. Yani yerlerin açıklanması an meselesi. Bel-, belki yerler de açıklanabilir. Dün gelen bilgileri sizle paylaşmıştım. Ama muhtemelen diğer celplere baktığımız zaman, Kasım ve Şubat celbine baktığımız zaman açıklanma süresi birkaç saat daha ileriye atılabilir. Yani saat gece on iki bir arasında açıklanır diye tahmin ediyorum. Bu oranda yüzde seksen olarak veriyorum arkadaşlar. Sürekli yarım saatte bir, bir saatte bir girip kontrol edebilirsiniz durumunuzu. Heyecan telaş yapmanıza gerek yok. yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi bir yazan herkesin grupları belli olacak. Bu tarihi yazan birinci grupta gider diye kesin bir şey yok. Bu tarihi yazsa bile üçüncü gruba düşecek arkadaşlarımız olacaktır. Arkadaşlar şu an herkeste yazan tarih bu. Birinci grup düştüyseniz zaten muhtemelen E, Nisan'ın son haftasında teslim tarihiniz yazacaktır. Buna bağlı olarak da önümüzdeki hafta pazartesi, salı, çarşamba günü sevk işlemleri yapacaksınız. Bu sevk işlemlerini yaparken de, e, Covid testi, ondan sonraki süreçte de bekleme süresi. Covid testiniz pozitifse, e, bir sonraki ikinci grupla gideceksiniz. Erseniz de, erseniz eğer, e, eğer yedek subay, yedek astsubaysanız ve pozitifseniz bir sonraki celp yani Ağustos'u bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Aynı şey, e, ikinci, üçüncü grup için de geçerli ama ilk işlemleri birinci gruba düşenler yapacak. Bunu tekrar söyleyelim. İkinci ve üçüncü gruplar hiçbir şey yapmıyorsunuz ilk etapta. Bir ay bekleyeceksiniz arkadaşlar. Grubunuz ikinci grupsa bir ay bekleyeceksiniz. Üçüncü grupsa bir buçuk ay bekleyeceksiniz. Bu şekilde bekleyeceksiniz. İlk işlemleri yapacak önümüzdeki hafta pazartesi, salı, çarşamba günü yapacak olanlar birinci grup olacaktır. Perşembe, cuma günde, önümüzdeki hafta perşembe, cuma günde katılışlar başlayacaktır arkadaşlar. Teslim olmalar başlayacaktır. Bunu söyleyelim. söyleyelim. Sevk dönemi sona erdi yazısını görüyorsanız yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi bir sevk dönemi sona erdi yazısını görüyorsanız artık yerleriniz bellidir. Sadece sisteme giriş bekleniyordur. Yani şu an sisteme girilmiştir. Sadece, e, görülmeyi açmamışlardır ve görülmeyi açtıkları zaman siz de onu göreceksiniz arkadaşlar. E, bu yazı bu demek oluyor. Başlıkta da gördüğünüz gibi yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi bir sevk dönemi sona erdi yazısı ne demek oluyor? Merak eden arkadaşlarımız, yerleriniz açıklandı. Yerleriniz şu an herkesin belli. Ahmet Sivas'a gitti, Mehmet İzmir'e gitti, Hüseyin, e, Diyarbakır'a gitti. Tabii şu an isim olarak atıyorum. Yani herkesin yeri belli arkadaşlar. Artık değişecek hiçbir şey yok. Ne yaparsanız yapın. Erteleme konusuna geldiğimiz zaman da e, açıklanır yerleriniz. Beklediğiniz sonucu görmezsiniz. Yedek subay, yedek asubay olma, olmadığınızı görürsünüz mesela. E, hevesiniz kaçar. Ertelemek istiyorum diyen olacaktır. Bu erteleme ile alakalı da arkadaşlar sülüs kağıdınızı almadan, e, herhangi bir okula kayıt yaptırarak ya da daha önceki yıllarda okuduğunuz süre boyunca, e, tecil hakkınızı kullanmadıysanız bu hakkınızı kullanma, e, hakkınız var. E, askerlik şubesine gittiğiniz zaman oradaki memur arkadaşlar size yardımcı olacaklardır. Siz sistemden durumunuza bakarlar. Evet kardeşim, senin bir sene daha tecilin gözüküyor. Tecil yapayım mı diye sorar. Yap abi dersin ya da abla dersin. Yapar. Bu şekilde bu iş noktalanır. Yani, e, erteletmek isteyenler ya bir okul kaydı ya da arkadaşlar e, geçmiş senelerdeki tecil haklarından kullanmaması gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. E, durum güncellemesi yok bu celp için. E, olabilir. Akşam üzeri olabilir. Bütün gruplar belli olabilir. Normalde geçen celplerde dediğim gibi e, birkaç gün kala artık herkesin grup grup ayrı, ayrılıyordu. Ha, e, herkes biliyordu birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup gideceğini. E, bu sene e, Mayıs celbi için bu yapılmadı. Çünkü başvuru sayısı da az zaten. Diğer celpler çok kalabalık olduğu için e, grup grup ayırmayı tercih etti T S K. Mayıs celbinde o kadar çok başvuru olmadığı için direkt birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup şeklinde sıralayacaklar arkadaşlar. Dediğim gibi bu akşam saat on sekiz otuzdan sonra e, sisteme birer saat arayla girerseniz, çok yoğunluk yaratmadan girip kontrol ederseniz, eğer açıklanmadıysa hemen sistemden çıkarsanız iyi olur. Gece saat on iki bir arasında kesin sonuçların açıklanmasını bekliyorum arkadaşlar. Diğer celplerde de tahmin ettiğim gibi olmuştu ve açıklandığım açıklanma saatlerini bilmiştim. E, bunu söyleyebiliriz. Tabii ki de bu bilgiler bize e, gökten inmiyor. Bir sürü arkadaşımız var içeride bu işlerle ilgilenen. Şu an subay olan, astsubay olan, polis olan, e, komiser olan arkadaşlarımız var. O yüzden bunları, bu bilgileri onlardan alıp sizle paylaşmayı e, sağlıyorum arkadaşlar. E, bu videoyu çok uzatmayalım. Dediğim gibi yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi bir yazan herkes de yazıyor arkadaşlar. Sevk dönemi sona erdi dediği muhabbette e, askerliğiniz, yerleriniz belli oldu. Artık sevk işlemlerine tabi olmayacağınız, yani artık açıklandığı gibi bir şey, açıklandığını farz edin arkadaşlar. Sevk sona erdi artık. Açıklandı, bitti. Artık nereye gideceğini, gideceğiniz belli. Sadece şu an göremiyorsunuz. Sistemde açacaklar, göreceksiniz. Bu kadar basit. Saatler kaldı. Hepinizin heyecanını paylaşıyorum. Ben de e, araştırmalarıma devam edeceğim. Herhangi bir açıklanma duyurusu geldiği zaman küçük bir video koyarım. Açıklandığında ne yapmanız gerektiğini tekrar anlatırız. Ee, bunu öğrenmek istiyorsanız tabii ki de kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır bilgilerin devamı için arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olanlara, abone olacaklara, abone olmayı düşünenlere teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ee, beklemediğiniz bir sonuç olduğunda da çok üzülmeyin. Kendinizi kahretmeyin arkadaşlar. Allah böyle görmüştür. Hayırlısı budur. Ee, üzülmeyin. Kendinize iyi bakın, dediğim gibi bilgiler devam edecek. Görüşürüz. Hoşça kalın.